Ben çok şey gördüm geçirdim bir kere. Kimsecikler beni kandıramaz. Kimsecikler.
İlk kan. Geri çekil. Tamam.
Abrakadabra. Abrakadabra. Gelmiş geçmiş en iyi hediye.
Düşman katledildi.
Abrakadabra.
Düşman katledildi.
Abrakadabra.
İyi oyundu.
Niye herkesin
Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa falan mı sanıyorsun kendini? <laughs>
Katledildi.
Ay. Nana asla pes etmez.
Düşman katledildi.
Ne hırsızı ya? Ben sadece benim olanı geri aldım bir kere, tamam mı?
Saldır! Anlaşıldı.
Kirin gücü aktif.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
<laughs> Tuzağıma bak.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Kana susamış. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Durmak mı? Bunca yoldan sonra durmak mı? Hayatta olmaz. Abra kadabra. Kirin gücü aktif. Hala evin ne olduğunu bilmiyorum. Ama eminim ki Aldous olmadan hiçbir ev sıcak olmaz. Aa, bak ne buldum.
Düşman katledildi. İyi oyundu. Buraya kadar. Takımın kaplumbağayı katletti. Yetersiz mana. Geri çekil.
Kirin boynuzu eve daha ne kadar var?
Toplan.
Neydi? Abra kadabra. <laughs> Tuzağıma bastım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Toplan. Tamam. Takımın bir kule yıkıldı.
Happy birthday, M L B B!
Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kirin gücü aktif.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Buraya kadar.
Sis canavarları öcüye benzese de özünde cidden iyiler. Nana onları da seviyor. Abla <laughs> bana bak.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Harika.
Gelmiş geçmiş en iyi hediye.
İyi oyun. Teşekkürler.
Neydi o? Kirin boynuzu? Miau. Beni duyabiliyor musun?
Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kirin gücü aktif.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Abrakadabra.
<laughs>
Katledildin.
Nana, evet gidiyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Durdurulamıyor. Tamam. İyi oyundu. Ezip geçti.
Hadi tekrar yapalım.
İkide iki.
よくやった。
Toplan! Tamam. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
İyi oyundu.
Pirin gücü aktif.
Bir düşmanı katletti. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Rakip katledildi.
İyi oyundu.
Saldır! İkide iki. Saldır! Tamam.
<laughs> Tuzağıma bastım.
Efsanevi. İkide iki. Katledildin.
Ah.
Üçte üç. Özür dilerim.
Hala kazanabilir.
Buraya kadar.
Hala kazanabilir.
Düşman ikide iki attı.
Nana asla pes etmez.
Tamam. Lord'da toplan. Tamam.
Pirin gücü aktif.
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı.
Üzgünüm. Nana bunu yapmak istememişti.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Nana eve gidiyor.
İkide iki. Buraya kadar. Üçte üç. Rakip katledildi.
Bu çok iyiydi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Hadi tekrar yapalım. Bensiz savaşmayın.
Tamam.
Benden sana bir hediye.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Düşman ikide iki attı. Üçte üç. Manyak. Rakip katledildi.
Abra kadabra.
İyi oyundu. Zafer.